Çoğu dersimizde projeler yapıyor öğrenciler. Hatta birinci sınıfın yazında bile staja gidebiliyor öğrenciler, projelerde çalışabiliyorlar, şirketlerde yardımcı olabiliyorlar. Birinci sınıfta genelde şirketler çok tercih etmez ama bizim öğrencilerimiz birinci sınıfın sonunda bile staj bulabiliyorlar. <laughs> Yani çok popüler olduğunu şu şekilde söyleyebilirim. Diğer bölümlerden, mühendisliklerden, matematik, fizik bölümlerinden yatay geçiş, karar değiştirip gelmek isteyen çok öğrencimiz var. Hatta eleme işlemleri yapmaya çalışıyoruz. Yurt dışı öğrenci sayıları da 10 kontenjanımız var. Geçen sene 16 öğrenci geldi. Bunun dışında biz programımızı çok fazla yeniliyoruz. Bilmiyorum, hani diğer üniversite, diğer bölümlerden ve diğer istatistik bölümlerinden de çok farklı şekilde sürekli bu alan çok geliştiği için o gelişmeleri programımıza adapte etmeye çalışıyoruz ve öğrencilerimize yeni bilgileri vermeye çalışıyoruz. Bu sebeple öğrenciler biraz şaşırıyorlar aslında, böyle 4 yılda bir sürekli yeni program, yeni program, ama bunun olması gerektiğine inanıyoruz biz. <laughs>
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün İstatistik Bölümü profesörlerinden biri olan Profesör Doktor Ceylan Yozgatlıgil ile beraberiz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, merhaba. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler hocam. Bize kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Çok eskiye gitmeyeyim. Üniversite yıllarıma doğru başlayayım. 1996 yılında ODTÜ İstatistik Bölümünden mezun oldum. Sonrasında yüksek lisansımı yine aynı bölümden, aynı üniversiteden aldım. Sonrasında doktora çalışmalarım için Amerika'da Temple Üniversitesi'nde Philadelphia'da doktora eğitimimi aldım. Daha sonra tekrar ODTÜ İstatistik Bölümüne geldim. Burada öğretim üyesi olarak o tarihten itibaren çalışmaktayım. 2007 itibariyle çalışmaktayım. Bu şekilde devam ediyoruz. <laughs>
İstatistiği bitirdikten sonra hangi alanlarda çalışmalarınızı yaptınız? Hangi alanlara neden yöneldiniz?
Hı hı. Aslında ilk başta yüksek lisansta daha biyoistatistik tarzında bir konuyla başlamıştım ben. Yarışan riskler konusunda çalışıyordum. Bir bozulma ya da ölüm anında birçok risk faktörü var. Bu risk faktörlerinden hangisi hangi durumda ön plana çıkıyor? Bunların ortaya çıkarılması konusunda çalıştım. Daha çok lösemi hastaları üzerinde işte onların hangi durumlarda işte kalp, şeker ya da başka kronik problemler nedeniyle ölmeleri hangisi ön plana çıkıyor? Bunların olasılıksal analizlerini yapmıştım. Fakat orada veri bulmada çok sıkıntılar çektim. Türkiye'de biraz o problem oluyor açıkçası. Hani düzgün veriye ulaşmak, doğru veriye ulaşmak. Sonrasında aslında benim daha çok hoşuma giden şey böyle zaman serisleriyle uğraşmak ve ileriye dönük daha görülmemiş şeyleri bir anlam biçebilmekti. Onun için doktora da işte zaman serileri üzerine çalışmak istedim. Aslında ilk önce Türkiye'de başladım. Sonrasında işte o akademisyen olma gibi bir planım da olduğu için doktora çalışmalarını sonra yurt dışında bu konuda bayağı uzman bir hocayla, William May ile beraber doktora çalışmalarımı yaptım. Zaman serisi alanında çalıştım orada.
Her zaman hoşuma giden şeydi. Sonrasında da senelerce üstümde, hatta zaman serisi derslerinde bölümde ben vermekteyim. Yani bilinmeyen bir şeye, daha olmamış bir şeye cevap verebilmek böyle hoşuma giden bir şey aslında. <laughs> Verinin geçmişini inceleyip.
Şimdi veri demişken hocam, biz ilk önce bölüm tanıtımımızda istatistik nedir? Bize en çok gelen sorulardan biri. İstatistik nedir? İstatistik neler yapar? Bir istatistikçi olarak bu bölümden mezun olduktan sonra iş olanaklarımız neler olur?
Hı hı. Evet, onlardan bahsedeyim.
Biraz da kısaca ona değinmek istedik.
Aslında istatistik tamamen verilerle alakalı bir şey. Herhangi bir problem, herhangi bir alanda olabilir. Aklınıza gelebilecek doğayla ilgili olabilir, müzikle ilgili olabilir, tıp alanında olabilir, mühendislik alanında olabilir, doğa bilimler, herhangi bir alanda bir soruya çözüm bulmak adına verileri kullanmak. Aslında verilerin yardımını kullanarak oradan bir sonuç çıkarmak, bunları analiz ederek. Bu verilerin toplanması aşaması, düzenlenmesi aşaması, uygun yöntemlerin kullanılarak en son sonuca ulaşılması. Aslında hani bilinmeyen bir soruya cevap bulmaya çalışıyoruz. Yaptığımız şey bu. Ama bunu da verilerin gücünü kullanarak yapmaya çalışıyoruz. Çünkü onlar bize her şeyi çok güzel söylüyorlar. Bir şekilde aslında verileri kullanarak falcılık yapmaya çalışıyoruz. Nasıl kahve falına bakıp oradan bir anlam çıkartmaya çalışıyoruz. Biz de aynı şeyi aslında verilerle yapmaya çalışıyoruz. Çok güçlü bir aslında araç gerçekten hani incelendiğinde. İstatistikte genel olarak yaptığımız şey bu aslında sadece sayılara bakmak değil, sayılardan bir anlam çıkarmak ve bunu da karar vericilere, karar verme mekanizmasını kullanılmasını sağlamak. Yaptığımız şey bu. Onun dışında istatistikçiler nerede çalışıyorlar diye bakacak olursak veri bilimi, verinin olduğu aslında her yerde, bütün şirketlerin veri bilimcisi olmak zorunda. Yani aslında Avrupa'da, Amerika'da olan şey bu, şirketlerin istatistikçileri var. Onun kuvvetini bildikleri için oradan aldıkları güçle şirkete daha fazla kar kazandırabildikleri için istatistikçilere analiz ettirtiyorlar verilerini ve ondan sonra istatistikçi ne derse hatta o yapılıyor. İşte bunu yapın, şimdi şu alana yatırım yapın ya da şu tarz müşterilere çok ulaşamıyorsunuz. Bakın bu tarz müşterilere ulaşabilmeniz lazım. Bunların kararlarının verilmesi ya da bir iş adamı olarak mesela bir portfolyo var. İşte gün içinde nerelere yatırım yapayım, paramı nereye yatırayım, onun analizinin yapılması, onların ortaya çıkarılması. Bu tarz şeyler de çok önemli. İşte iklim değişikliği nereye gidiyor? İstatistik mesela burada çok fazla. Ya da işte politikacılar çok kullanıyorlar biliyorsunuz. <laughs> Seçimler sırasında bolca karşımıza çıkıyor. Bankalarda çok fazla çalışan öğrencilerimiz var. Bankalar artık hani hem böyle bankadan ayrılan müşteri profilini ortaya çıkarmak ve buna engel olmak ya da işte kredi risk skorlarının oluşturulması, kime kredi vereyim, kime vermeyeyim, analizlerinin yapılması Bunlarda çok fazla istatistik ve yeni yöntemlerin kullanılması aşamasında istatistikçiye ihtiyaç duyuyorlar. Ama bunun dışında hani özel sektör zaten hani kendisi de veri ürettiği için, veri tutmaya başladığı için Türkiye'de artık şirketler buralardan gelen verilerin analizi için istatistikçiye ihtiyaç duyuyorlar. Onlar kullanıyor. Kamu kurumlarında çok fazla zaten istatistikçi kadroları var. Onlar oralarda çok fazla çalışabiliyorlar. Oyun şirketleri, hani aklınıza gelmeyecek dediğim gibi böyle oyun şirketlerinde de istatistikçiler çok çalışmaktalar. Onun dışında aklıma gelen, yani kamu, özel her yerde varız aslında. Yani verinin olduğu yerde istatistikçi var. Biz kendimizi her yere adapte edebiliyoruz. Verinin hakkında kısaca bir bilgi sahibi olduktan sonra her yere uyarlayabiliyoruz bildiklerimizi. O açıdan kullanım alanı çok güzel, çok değişik alanlara kayabilir istatistikçiler.
Çok geniş bir tercih yelpazemiz var buradan çıktıktan sonra.
Aynen, aynen, evet öyle.
Peki istatistik anlamında neden özellikle ODTÜ? ODTÜ'nün bu bölüm dersleri neleri kapsıyor?
Hı hı. Yani aslında ODTÜ'nün genel olarak eğitiminin İngilizce olması bir artı. Yani hani diğer üniversitelere göre ne artısı var? Eğitim dilinin İngilizce olması. Bu da bizi kaynaklara ulaştırmada, yani yurt dışındaki İngilizce kaynaklara ulaşmada, onları anlamada, makaleleri özümseyip onlardan çıkarım yapmak ya da şimdi YouTube'daki işte videoları rahatlıkla dinleyip anlamak. Hani bu açıdan zaten öğrenciler bir tık önde başlıyorlar. Araştırma olanaklarına rahat ulaşabildikleri için. Bunun dışında biz programımızı çok fazla yeniliyoruz. Bilmiyorum hani diğer üniversite, diğer bölümlerden ve diğer istatistik bölümlerinden de çok farklı şekilde sürekli bu alan çok geliştiği için o gelişmeleri programımıza adapte etmeye çalışıyoruz ve öğrencilerimize yeni bilgileri vermeye çalışıyoruz. Bu sebeple biraz öğrenciler biraz şaşırıyorlar aslında, böyle 4 yılda bir sürekli yeni program, yeni program, ama bunun olması gerektiğine inanıyoruz biz istatistik açısından. Bu da yani çok yeni tekniklerin her sürekli ders programlarına girmesi demek oluyor. Yani veri bilimi konusunda da hani biraz daha bilgisayar eksikleri vardı. Bilgisayar konusundaki işte veri yapıları konusunda ya da veri ambarları konusunda eksikleri vardı programın. Mesela yeni programımızda onları işin içine koyduk. Ya da bir veri makine öğrenmesi konuları adı altında bir dersimiz yoktu. Başka derslerin altında görüyorduk ama mesela onu ayrı bir ders olarak hani sunmaya başladık. Büyük veri analizi olsun, diğer tool'lar olsun. Bizde aslında daha fazla olduğunu düşünüyorum diğer üniversitelerde istatistik bölümlerine göre bu tarz yeniliklerin, konuların daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çok çok teorik değil. Teorik kısmı da var ama bunun yanında hani uygulama kısmı da bolca olan, çoğu dersimizde projeler yapıyor öğrenciler. Onları hatta birinci sınıf itibariyle bile proje yaptıkları için hatta birinci sınıfın yazında bile staja gidebiliyor öğrenciler, projelerde çalışabiliyorlar, şirketlerde yardımcı olabiliyorlar. Hani o da çok şey, hani birinci sınıfta genelde şirketler çok tercih etmez ama bizim öğrencilerimiz birinci sınıfın sonunda bile staj bulabiliyorlar. <chuckles>
Evet, biz de birinci dönem ben de birinci sınıfım. Birinci sınıfta yaptığımız proje gerçekten bana çok farklı bir bakış açısı kattı. Direkt en baştan o tecrübeyi yaşayabilmek çok farklıydı.
Evet.
Sizin de dediğiniz gibi son müfredat değişikliği 2022'de yapıldı ve bu daha çok sizin öncülüğünüzde yapıldı.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Siz de bu okuldan mezunsunuz hocam.
Evet.
Arada biraz zaman farkı olsa da şimdi de.
Bayağı.
<laughs> O zamanki ODTÜ ve istatistik ile şu anki ODTÜ istatistik arasındaki farklılıklar nelerdir?
<laughs> Evet. Evet. Çok çok fazla bir fark olduğunu söyleyebilirim. Eskiden daha teorik olduğunu söylüyor. Yani uygulama pek yapamıyorduk biz açıkçası. Bilgisayar ortamı yoktu çok fazla. O yüzden hatta çok eski bir genel bir yapı vardı. PC'ler yoktu. <chuckles> Unix'e bağlanıp biz çalıştırabiliyorduk. Ve her şey için kod yazmamız gerekiyordu. Bizim hani kullandığımız SPSS Minitab için bile script'ten kod yazmamız gerekiyordu çalıştırabilmek için. O açıdan hatta ilk PC geldiği zaman ve SPSS'le tanıştığımız zaman çok şey yapmıştık, mutlu olmuştuk. Aa, bir tıklıyoruz sonuçları veriyor falan şeklinde. O yüzden hani aslında belki de bir açıdan iyiydi. Çünkü hani kodlama becerimiz bayağı bir gelişmişti. Çünkü her şeyin kodunu sıfırdan kendimiz yazmaya çalıştığımız için bütün analizleri hazır tool'ları kullanmadan, hazır araçları kullanmadan yapıyorduk. Ama çok daha teorikti. Hani bir modelleme dersini gördüğümüz zaman mesela hep teorisi. Sınavlar da teorikti yani. Hiç sayı yoktu mesela. <chuckles> O açıdan bakınca tabii çok çok fazla fark var program açısında. Derslerin çeşitliliği açısından çok fazla fark var. Hoca sayımız her zaman birazcık azdı. Onun da sebeplerinden bahsederim. Yine hani o da eleştirilen bir şeydir aslında sizin hoca sayımızın çok fazla olmaması konusu. Eskiden de aynı şekildeydi aslında. Biraz yine hoca sayımız hep azdı. Ama az hocayla da biz bayağı bir iş becermeyi başarıyoruz açıkçası. Çünkü hocalarımız çok kalifiye hocalar. Hep yurt dışında eğitim almış ya da ODTÜ'de eğitim almış hocalarımız oldukları için hani bir şekilde üstesinden kalktığımızı düşünüyorum. Yani eğitim sistemi çok çok farklı. Çünkü bu alan çok fazla gelişen bir alan. Sürekli yenilikler var. Sürekli yeni makaleler var. Yani takip etmekte bile çok zorlanıyoruz aslında yenilikleri. Sürekli aa bu çıkmış, aa şu da çıkmış <chuckles> şeklinde ilerliyor. Hoca sayımızın azlığına gelecek olursak, niye artamıyoruz kısmına gelecek olursak da bunun çok iş dünyasında çok popüler olmasından dolayı aslında. Yani öğrenciler çok iyi maaşlarla çok güzel işler bulabilmekteler. Çok kısa zamanda hemen mezun olmadan hatta bulabilmekteler. 3. sınıf itibariyle full time staj, arkasından hemen oradan iş teklifi, sonra da genelde şirket değiştirme şeklinde gidiyor. Hani burada yeter artık başka bir yere geçeyim şeklinde. Yurt dışında bir eğitim aldıysanız, doktora yaptıysanız onlar yurt dışında kalmayı tercih ediyorlar. Türkiye'ye dönüş yapsalar da zaten çok çok güzel yine maaşlarla çalıştıkları için akademisyen olmayı tercih etmiyorlar. Bundan dolayı biraz sıkıntımız var. Gerçekten arayış içerisindeyiz ama hani insanlara tabii anlayışla karşılıyoruz.
Farklı, yani kendilerine göre tabii ki en iyi olanı seçmeye çalışıyorlar ama bu şekilde biraz kısıtımız var. <laughs>
QS Ranking'de Data Scientist, veri bilimci şu anda geleceğin mesleği olarak görünüyor. Sizce bu son zamanlarda, ya her zaman önemli olan bir bölüm olmasına rağmen istatistik, son zamanlarda bölümün bilinirliği ve popülerliği çok arttı.
Evet.
Siz bunu ne gibi faktörlere bağlıyorsunuz?
Bu tabii dünyada ki trendlerin takibi ve aslında işte şirketlerin de buna yönelmesiyle birlikte tabii şöyle, şirketler niye yöneliyorlar? Tabii ki kar elde edebildikleri için ve insanlar hani istatistiğin, işte veri biliminin, veriyle uğraşmanın ve verilerden anlam çıkarmanın, karar vermede bunu kullanmanın gücünü kullandıkça hani daha iyi yerlere gelebildiklerini gördükleri için popülerliği de bu yüzden artıyor. O yüzden de istatistikçiler, yani de hani istatistik asıl bunun ana kökü ve teorisinin geliştirildiği, verilerin analizinin ilk yapıldığı hani bilim dalı aslında bu. Ama bilgisayarın da gelişmesiyle birlikte tabii hani bilgisayar mühendisleri de bu işin içine girmiş durumdalar ama gerçekten veri ve veriyle ilgili analizlerin yapılması, teorinin geliştirilmesi tamamen istatistiğin işidir aslında. Bundan dolayı da hani çok popülerliği önde giden bir alan olarak gözüküyor. Yani bu ileride de devam edecek aslında. Tabii bu yani bir dezavantajımız da var. Bu yapay zeka algoritmalarının işte ChatGPT hele 4o'la beraber bayağı bir yaşadığımız, gördüğümüz şeylerle hani aslında veri bilimi analizlerinde istatistik değil de yani aslında şu şekilde söyleyeyim onu. Veri analizlerinin, veri bilimi adı altında yapılacak analizlerin aslında yapay zeka ile yapılabileceğini görebiliyoruz. Ama burada bizim önceliğimiz istatistiğin gücü işte aslında burada çıkacak. Sonuçta bu algoritmaların geliştirilmesi ya da teorik yöntemlerin belirlenmesi, en iyi yöntemin belirlenmesi, yöntemlerin istatistikçiler tarafından biliniyor olması bizi ileride de hani bu yapay zeka algoritmalarının, makine öğrenmesi algoritmalarının gelişmesi açısından, yeniliklerin getirilmesi açısından istatistik çok önemli. Şu anda zaten baktığımız zaman, akademik çalışmalara baktığımız zaman da bu algoritmaların daha iyi performans vermesi için hep istatistiksel yöntemler deneniyor. Hep geliştirmeler, değişmeler bir şekilde onlarla yapılmakta. O yüzden hani istatistik ölmeyecek. Hani bir öyle şey de var aslında, hani veri bilimi ölüyor, evet, yapay zeka yerimizi alacak korkusu da var ama almayacak.
Yapay zeka yerimizi almayacak.
Çünkü gerçekten bir veri üretimi, düzgün verinin üretilmesi. Bu istatistikçinin işi. Yapay zeka algoritmaları veriyle çalışıyorlar. Veri olmazsa hiçbir şeyler. Onun için hani istatistikçiler veri üretimi, verilerin geliştirilmesi, kaliteli verinin oluşturulması kısmında istatistikçiler zaten önde olacaklar. Bunun dışında algoritmaların iyileştirilmesi, geliştirilmesi, yeniliklerin katılması, yeni metotların problemlerin çözülmesi, yeni metotların geliştirilmesi, bunun teorik altyapısının oluşturulması Ve hani istatistiklerin hiç sevmedikleri matematiksel istatistik dersinin <laughs> gücü. Bunlar istatistiksel çıkarsama yapabilme. Bunlar istatistiğin artıları olacaklar. Belki işte bilgisayar mühendisi kodlama ölecek falan, Nvidia'nın kurucusu öyle dedi, kodlama ölecek aslında falan diye ama belki bilgisayar mühendislerinin işi işte burada sekteye uğrayabilir ama bizim işimiz gerçekten ölmez.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunların devam edeceğini düşünüyorum. Onun için yapay zeka bizim yerimizi alamayacak diye düşünüyorum. <laughs>
Bu da diğer sorumuza geçelim hocam. Buradan mesela biz bölüm içinde çok görüyoruz. Endüstri mühendisliğinden bilgisayar mühendisliğine, işletmeden ekonomiye birçok bölüm ve mezun aslında biraz daha veriye yöneliyor.
Evet.
Bu şekilde bir durum varken biz nasıl istatistikçiler olarak öne geçeceğiz?
Evet, aslında biraz önce söylediğim şekilde yani teori bilgimizi kuvvetlendirerek hani bunlar uygulama akademisyenler teori üzerinde gelişsinler değil, aslında bütün istatistikçilerin teori alanında kendilerini geliştirmeleri ve bu alandaki bilgilerini üst düzeyde tutmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim farkımız diğer uygulayıcılardan, biz sadece uygulayıcı değiliz.
Hı hı.
Biz geliştirici kısımdayız aslında da, yöntem geliştirme, bunların nasıl olması gerektiğini, en iyi şekilde nasıl yapılması gerektiğini bilen kişiler biziz. O yüzden bizim en büyük farkımız bu. Yoksa aslında o kadar çok kaynak var ki şu anda, hani bilgisayar herhangi bir makine öğrenmesi, derin öğrenme algoritmasının nasıl yapılması gerektiğini anlatan bir sürü blog yazıları, videolar, kodlar her tarafta var.
Evet, dolar. Hı hı.
Herhangi bilmeyen birisi bile bir veri alıp o kodları çalıştırabilir belki. Yani biraz azıcık bir kodlama bilgisi olan birisi bile bunları yapabilir ama yeni bir gelişim sağlayacak olan kişi, buralara geliştirme ve daha iyi yöntemlerin gelişmesini sağlayacak kişiler bizler olacağız. O yüzden de bizim en büyük farkımız bu. Hani biz tamamen bu iş için varız ve bu işin eğitiyoruz öğrencilerimizi.
Hı hı.
İstatistikçiler bu işte uzman insanlar aslında.
Peki bu istatistikler arasında şimdi yeni dönemle beraber veri bilimi ve analitiği, yapay zeka ve makine öğrenmesi gibi özel olarak spesifik alanlar açılmaya başlıyor.
Evet.
Burada peki ODTÜ bize nasıl öne geçirecek hocam?
Hı hı. Yani aslında o programlara baktığınız zaman biraz daha işte veri bilimi ve veri biliminin popülaritesini kullandıklarını görmekteyiz. Aslında program içeriklerine baktığımızda olması gereken veri bilimcinin özelliklerini yansıtan ders içerikleri olmadığını görmekteyiz aslında.
Hı hı.
Onun için ODTÜ'deki programlara baktığımız zaman aslında tamamen bu bilgilerin içerdiği programlar mevcut. ODTÜ içerisinde hani bizim bölüm yüksek lisans programımızı da yeniledik. Biraz daha adapte ettik. Aslında istatistik teorisinin yanında biraz daha işte makine öğrenmesi, veri madenciliği konuları, seçmeli derslerde daha yapay sinir ağları, derin ağları, odaklı dersler istatistiğin yanında tabii ki vazgeçmiyoruz hiçbir zaman istatistikten.
Onlarla birlikte bunları da sunmaktayız. Ama onun dışında Enformatik Enstitüsü'nde mesela veri enformatiği tarzında bir ders var, program var. Ya da istatistik bölümünün içerisinde olduğu yine bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, uygulama matematik enstitüsü ve elektrik mühendisliğinin içerisinde olduğu data, veri ve karar bilimleri yüksek lisans programımız var. Mesela bu çok disiplinli. Çünkü niye? Veri bilimi aslında çok disiplinli bir alan. Matematik yani istatistik en başta olması gereken şey. <laughs> Ama istatistiğin yanında matematik olmazsa olmaz, bilgisayar olmazsa olmaz. Hatta optimizasyon olmazsa olmaz. Çünkü o algoritmaların optimizasyonu, onun için endüstri mühendisliğinde çok büyük katkısı var burada. Optimizasyon alanındaki becerileriyle. Öyle bir program yaptık ki biz böyle havuz şeklinde, hani istatistik matematik havuzu, bilgisayar, işte makine öğrenmesi, derin öğrenme havuzu, optimizasyon endüstri mühendisliği tarafından desteklenen bir program. Mesela oradaki yapıyla mesela aynı şekilde diğer yüksek lisans programlarına baktığınız zaman tamamen aslında veri bilimci, hani nerelerde bilgi sahibi olması lazım bir veri bilimcinin. Yani bunları hem dersler açısından işliyor hem yaptıkları tezler açısından da hepsi tezli programlar. Çünkü biz tezsiz programın sadece derslerle bu işin olmayacağını düşündüğümüz için hani muhakkak bu işin bir tez yazma ve hani bunu uygulayıp bir raporlayabilme becerisini kazandırmak istiyoruz öğrencilere. O yüzden de hepsi tezli programlar bizdekilerin açıkçası.
Hı hı. Yine teorikte kalmıyor, her şeyi uygulamaya döküyoruz.
<laughs> Aynen, hani hem teorik bilgi hem uygulama ikisi bir arada ki olması gerekenin de bu olduğunu düşünüyorum ben.
Benim aslında şöyle bir sorum var. Çok ezber sorular sorduk. Bence biraz da ODTÜ İstatistik'in kötü yanları ne bir akademisyenin gözünden? Ben de onları merak ediyorum şahsen yani.
Bak bak, evet, bak
Evet, güzel.
<laughs>
YouTuber hocam, YouTuber getirdik.
Evet hocam.
Peki hocam, bu kadar pozitif yanlarından bahsetmişken şimdi biraz da negatiflerine bakalım.
Evet. Tamam. <laughs>
İstatistik hangi alanlarda biraz daha geride kalıyor? Ya da bölümü okumanın bize ne dezavantajları neler olur?
Evet. Evet, avantajlarından bahsettik yeterince. Şimdi bir de öbür tarafına bakalım. <laughs> Aslında şöyle negatif tarafını saymak gerekecek olursa bir, hoca sayımızın azlığı aslında bir negatif yan olarak görülüyor. Çünkü biz çok fazla ders seçeneği sunamıyoruz öğrencilere.
Hı hı.
Seçmeli ders açıldı. Hani genelde popüler dersleri açmaya çalışıyoruz. Öğrencilerin istediği dersleri açmaya çalışıyoruz ama sayı çeşitliliğimiz çok fazla yok. Hatta işte öğrenciler bazen bazı derslerin açılması için imza toplarlar. <laughs> Bize gelecek dönemde bu dersin açılmasını istiyoruz diye. Biz de tabii onların isteklerini kırmamaya çalışıp genelde açarız. Çok büyük bir şey olmadığı sürece. Ya o bir dezavantajımız. Gerçekten hani çok fazla böyle öğrencilere çeşitli ders seçeneği açamamak hoca sayımızdan dolayı bir sıkıntı, bir negatif yan. Onun dışında bölüm binamızın içindeki dersliklerin olmaması ikinci bir negatif yan. <laughs> Ne yazık ki ODTÜ'nün Yani ODTÜ'nün artık bir orman, hani bu orman statüsünde olması aslında hani kıraç bir alanken tamamen ODTÜ öğrencilerin ve öğretim üyelerinin desteğiyle oluşturulmuş bir orman aslında ama şu anda çok doğal bir orman konumunda. Yani şu an yeşil olmasının sebebi aslında bu kurucuları olan öğrenciler ve öğretim üyelerinin desteği ve onların yaptığı uğraşlar sayesinde aslında bu kampüs bu hale gelmiş durumda. Onlara da çok şükranlarımızı sunuyoruz gerçekten. Hani böyle bir ortamı Ankara'da, ODTÜ'de sağlayabildikleri için. Fakat şu anda işte orman statüsünde olduğu için, çok korunaklı alanlar olduğu için ne yazık ki imara açık bir yer olmadığından bölümümüze yapılacak bir yer yok ne yazık ki. O yüzden de bu şartlarda devam etmek zorunda. Bölümümüz içerisinde iki tane derslik bulunmakta sadece. Birinde 47 öğrenci, birinde 35 civarında öğrenci alabiliyor. Çok derslerimizin çoğunu yapamamaktayız ne yazık ki. Bu sebepten dolayı derste. Bir tane bilgisayar laboratuvarımız var. Orada da 25 tane kadar bilgisayarımız var ama bu da tabii ki dersler için yeterli olmamakta. Ama öğrenciler kendi çalışmalarını buralarda rahatlıkla yapabilmekteler. Aslında bir açıdan hani derslik olmamasının bir de avantajı da var.
Evet.
<laughs> Çünkü çok değişik bölümlerin dersliklerinde ders yapılabiliyor. Kampüs içerisinde çok aktif bir şekilde hareketli olunabiliyor.
Hı hı.
Bir uçtan bir uça yetişeceğim derdiyle koşturmacalar. Çok sportif bir bölüm oluyoruz o açıdan.
Öyle. Ben biraz bizi göçmen olarak değerlendiriyorum.
<laughs>
Sürekli oradan oraya geliyoruz ve sosyalleşmek için de çok güzel bir seçenek aslında bu.
Evet. Değişik bölümlerden öğrencilerle sosyalleşme, tanışma fırsatı yaratıyor bu da aslında bize. Hani hem dezavantaj hem avantaja dönüşebiliyor bir şekilde.
Hı hı.
Tabii bizim isteğimiz hep kendi bölümümüz içinde bunları kotarabilmek ama ne yazık ki o olamayabiliyor. Onun dışında şöyle nasıl başka dezavantaj ya da negatif yönleri diyebileceğim. Aslında ders yükümüz 5, çok fazla yüklü bir bölüm olmadığını düşünüyorum. Yani mühendisliklerle karşılaştırdığımız zaman. Çünkü onların <laughs> yani şu açıdan demek istedim aslında.
Hocam orada katılamayacağım size, kusura bakmayın.
Mühendisliklere baktığımız zaman yani minimum onların 6-7 ders yükleri var.
Evet.
Bizim bölüm ders yükü 5. Ama dersler çok yüklü, yani kol şeye geçtiği için, dolu dolu geçtiği için ve çoğu derste proje yapıldığı için, projede çok vakit aldığı için, öğrencileri çok yıpratan ve bir süreç olduğu için ama o şekilde de uygulama deneyimi kazandığı için öğrenciler biraz tabii çok yükü oluyor.
Hı hı.
Onun dışında negatif olarak nasıl söyleyebilirim? Yani çok popüler olduğunu şu şekilde söyleyebilirim. Diğer bölümlerden çok fazla, çok değişik bölümlerden, sosyal kanattan, mühendisliklerden, diğer matematik, fizik bölümlerinden yatay geçişle bu üniversite sınavıyla karar değiştirip gelmek isteyen çok öğrencimiz var.
Hı hı.
Hatta eleme işlemleri yapmaya çalışıyoruz. Yurt dışı öğrenci sayıları da 10 kontenjanımız var. Geçen sene 16 öğrenci geldi. Mesela kontenjanımızın üstünde öğrenci geliyor. 40 öğrenci aldığımız halde bizim birinci sınıflarımız 100 öğrenci, <laughs> 100'ün üstünde <laughs> öğrenci şeklinde gidiyor.
Birinci dönem 120 kişiydik hocam.
Biraz o da yine hoca sayımızın kalabalık olmamasından kaynaklı tek gruplu dersler yapmamız gerekiyor. Yani 100 öğrenciyi aynı anda dersliğe sokmamız gerekiyor. Biraz bunlar hani negatif yanları olarak gözü çarpabilir. Bunun dışında aklıma gelmedi negatif bir şey. <laughs> Çok mu pozitif?
Ben bir öğrenci gözünden söyleyebilirim.
<laughs>
Ya birinci sınıfta bizim çok fazla ödevimiz oluyor arkadaşlar. Diğer hiç mühendisliklerin olmadığı kadar ödev ve proje yapıyoruz biz. Uygulama açısından çok iyi oluyor. Teorikte öğrendiğimiz şeyleri tamamen uygulayabiliyoruz. Direkt birinci dönemde Ceylan Hoca ile yaptığımız <laughs> derste biz direkt başlamıştık mesela bu uygulamalara. Ama bu uygulamalar hani teorikte kalmadığı için kafanızda oturuyor bir noktadan sonra. Ve bu şekilde ileri gittikçe hani mantığını kavradığınız için sonrasını öğrenmek kat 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 oluyor. Daha kolay oluyor.
Evet. Biraz da bizim şeyde de yani ders programını oluştururken ki düşüncemizde de aslında şey var. Mesela mühendislikler daha çok ön planda işte matematik, fizik, kimya gibi ana dersleri öğrensin öğrenciler, sonra bölüm derslerine başlasınlar gibi bir mantık var. Bizde öyle bir mantık yok. Bununla beraber hani istatistiğe de giriş yapsınlar öğrenciler. Hani ısınsınlar, bölüm derslerine aşina olsunlar, neymiş, ne yapıyoruz. Hani biraz bir girsinler. O yüzden hani daha bölüme sıcak ilişkiler kursunlar diye biz birinci sınıftan itibaren istatistik derslerine başlatıyoruz aslında öğrencileri. O da bir avantaj oluyor diye düşünüyorum. Hani daha ne yapacağız bilmiyorum, birinci sınıfı bitirdim gibi bir düşünce de olmuyor aslında öğrenciler. Ne yapacaklarını bir şekilde biliyor oluyorlar daha ilk baştan.
Şimdi bölümü tercih etmeyi düşünen arkadaşlara söylemek istediğiniz bir öneriniz ya da bir tavsiyeniz var mıdır?
Hı hı. Evet. Yani bölümümüz aslında çok eğlenceli, konuların öğrenildiği bir bölüm değil diyebilirim aslında. <laughs> Bir sürü matematik iş dersleriyle uğraşacaksınız. 5 tane mesela matematik bölümünden ders var. Ama bunları altyapılarınızı sağlamlaştırması açısından çok kuvvetli dersler. İstatistik derslerinin teorisi, uygulaması her şey bir arada. Ama hani bu sizi gerçek bir istatistikçi, hem istatistikçi hem veri bilimci olarak çok iyi yetiştirdiğini düşünmekteyim. Çok popüler bir alan. O yüzden hani gerçekten iyi bir eğitim verdiğimizi de düşünüyorum. İki tarafa da destek olacak şekilde eğitim verdiğimizi düşünüyorum. Yani hem ilerinin mesleği hem akademik olarak kuvvetli elemanlar yetiştiriyorsunuz. Hem İngilizceniz zaten doğal olarak iyi olarak mezun oluyorsunuz. O yüzden düşünen öğrencilere İstatistikle biraz arası iyi olup, biraz bilgisayarı sevip, matematikle arası daha doğrusu diyeyim, matematikle biraz arası iyi olup, biraz bilgisayar kuvveti de olsun isteyen, ilgisi olan öğrencilerin muhakkak istatistiğe gelmesini istiyorum. Çünkü gerçekten hani her şeyin içinde istatistik var. Her bir alanda, çok değişik alanlarda bile çalışabilirsiniz. Hani değişik örnekler verebilirim şu anda ama hepinizi bekliyoruz. Güzel, iyi öğrencilerimizi bölümümüze.
Çok teşekkürler hocam.
<laughs>
Bu kadar.
Kapat.
Bitmedi mi?
Görüşürüz falan da işte.
Ne diyeyim?
Hepinizi bekliyoruz.
Takip edin. Aynen.
Bize ulaşabilirsiniz her türlü yer.
Hepinizi bekliyoruz.
Instagram falan aşağıya bırakalım o zaman.
Aynen.
Bak YouTuber biliyor bu işi.
Burak Ekler.
<laughs>
Ne diyeyim, ne diye kapatayım?
İşte sorularınız olursa yorumlarda bırakabilirsiniz. Dönüş yaparız.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz değerli vaktini bize ayırdığı için.
Aynen.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi bize ayırdığınız için.
Ne demek? Benim için zevkti. <laughs>
Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda bırakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.